İmdat çabuk gel buraya çabuk.
He, olamaz ya, sifonu çekeyim şöyle. Ne oluyor burada ya, ne oluyor? Miray ne oldu aşkım, ne oldu? Neyin var? Oh, ne oluyor?
Ay aşkım görmüyor musun? Karnım kocaman olmuş, göbeğim şişti.
Allah Allah ya, neden oldu acaba bu? Ne oldu? Grip mi oldun yoksa?
Ay fakir saçmalama, grip mi olur böyle? Karnı şişen grip mi olur?
Doğru, grip olunca karın değil boğaz şişiyordu. Karıştırmışım, pardon.
Ay fakir dalga geçmeyi bırak da beni hastaneye götür ya. Çok kötüyüm çok.
Tamam aşkım, sen hiç merak etme. Şimdi seni bir çırpıda hastaneye götüreceğim.
Zengin çabuk buraya gel.
Ne oldu aşkım ya, ne var, Allah Allah.
Çabuk dedim zengin.
Aşkım, prensesim, bal dudaklım, güzelim, hemen geldim hemen.
Ay neredesin sen ya? Yarım saattir sesleniyorum, duymuyor musun öküz?
Aşkım anca duyabildim, kusura bakma ya, kusura bakma, geldim işte hemen. Ne oldu, neden çağırdın beni?
Ay sence neden çağırdım zengin? Neden sence?
Bilmem ki aşkım, neden ya?
Ay zengin göbeğimi görmüyor musun? Kocaman olmuş kocaman. O yüzden çağırdım seni.
He, anladım şey aşkım, o zaman spor salonuna git, kilo ver, düzelir ya, ne olacak? Çok yemek yiyorsun, kilo almışsındır, obez olacaksın, yavaş ye.
Ay zengin ben kilolu değilim. Başka bir şey bu ya. Allah Allah anlamıyor musun sen? Çabuk beni doktora götürüyorsun çabuk.
Hey Allah'ım ya Rabbim, arkadaşlar bu da yiyor yiyor sonra göbeğim niye şişti diye bana hesap soruyor ya, Allah'ım çıldıracağım ya. Tamam aşkım ya, tamam, gidelim hastaneye doktora, o da aynı şeyleri söyleyecek ama neyse.
Ay sus zengin sus. Hadi götür beni doktora götür.
Doktor bey, doktor bey, hemen benim karıma bakmanız gerekiyor. Karnı şişmiş.
Hayır doktor bey, hayır, önce benim karıma bakmanız gerekiyor, benimkinin de karnı şişmiş.
Allah Allah, sakin olun gençler ya, neyine bakacağım ben bunların?
Ay bakacaksınız işte doktor bey ya, karnımız şişti. Evet doktor bey ama önce biz geldik. Önce benimkine bakın. Ay sen kimsin be yerli az önce benimkine bakılacak. Benim kocam zengin. Ay bana ne zenginse ya, önce biz geldik diyorum, biz geldik.
Ya Allah Allah, sakin olsanıza siz ya, sizin bakılacak hiçbir şeyiniz yok. İkiniz de hamilesiniz, ondan şişmiş göbeğiniz.
Ne yani şimdi bizim çocuğumuz mu olacak? Yok babaannen olacak. Allah Allah, karnından ne çıkacak? Bebek çıkacak tabii.
Arkadaşlar attığınız her like ve abonelik zengin ve fakire güç olsun. Hadi gösterin gücünüzü.
Doktor bey biraz daha konuşursa şuradaki kadın ağzını burnunu kıracağım onun.
Aşkım tamam ya, sakin ol, hastanedeyiz ya, dövme kadını.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya, Dingo'nun ahırı mı kardeşim burası ya? Ahıra çevirdiniz resmen burayı. Hastane burası, hastane, sessiz olunacak, kavga yok, gürültü yok, anladınız mı beni?
Hanımefendilerin kusuruna bakmayın doktor bey ya. Hamile oldukları için sinirlenmişler galiba. Oley be, çocuğumuz olacak, oley.
Aynen doktor bey, aynen. Miray aşkım, çocuğumuz olacak be, oley be, bebeğimiz olacak. Küçücük küçücük fakirler olacak.
Hadi ikinizi de şimdiden hayırlı olsun ama artık buradan gidin yani, sıkıldım ben sizden.
Tamam doktor bey, gidiyoruz. Oley be, çocuğum olacak. Oley, hayalimdi bu benim.
Ay madem hayalindi sen Bakarsın çocuğa, ben uğraşamam. Onun götündeki boku temizleyemem ben.
Bir şey olmaz aşkım ya, ben temizlerim, ne olacak ki? Çok tatlı oluyor bebekler. Yanaklarından ısıracağım onu, kart kurt kart ısırtacağım ya, çok tatlı oluyorlar.
Hadi aşkım gidelim şu hastaneden.
Hop gençler, ağır olun bakalım.
He, o da ne öyle ya? Adama bak, şehrin ortasında tankla geziyor.
Ay manyak mıdır nedir ya? Tankla geziyor adam. Bize sesleniyor galiba.
Hop gençler, siz askere gittiniz mi bakalım? Komutanım biraz geri çekseniz şu tankı, ağzıma sokacaksınız birazdan namluyu. Nereye istersem oraya koyarım. Allah Allah, sana mı soracağım kardeşim? Doğru komutanım, haklısınız. Pardon. Siz askere gittiniz mi gitmediniz mi dedim.
Ay ne askeri ya, benim kocam asker falan değil. Holding sahibi bir kere. Bankaları var, şirketleri var, zengin o. Bir sürü bir sürü şeyi var. Ay benimki de fakir ama bir de asker değil yani.
Lan oğlum, askerliğini yapmayan adam mı olur? Siz adam mısınız lan?
Yok komutanım ya, adam olur muyuz biz? Adamlık yanımızdan geçmez bize. Biz adam falan değiliz. Boş verin bizi. Başka asker bulun.
Aynen komutanım ya, bizde vallahi hiç adamlık namına bir şey yok. Ayrıca silah tutmayı falan da bilmeyiz biz. Ne yapacağız biz askerde? Siz hiç merak etmeyin gençler, ben size her şeyi öğreteceğim. İkiniz de benimle geliyorsunuz, yürüyün.
Komutanım yapmayın ya. Bırakın gidelim. Almayın bizi askere. Almayın.
Lan fakir, sen hiç roket tadına baktın mı? Tank roket tadına baktın mı sen?
Yok komutanım ya, ben füze hiç sevmiyorum. Öyle roket falan da yemem ben. Midemi bozuyor sonra. Akşam zar turt osuruyorum.
İyi tamam, sana birazdan yedirmemi istemiyorsan derhal benimle geliyorsun. Aynısı senin için de geçerli zengin, hadi yürü. Tamam komutanım ya, ne demek yani, siz isteyin yeter.
Ay olamaz aşkım, ben hamileyim. Sen askere gidiyorsun.
Merak etme aşkım. Vatani görevimi tamamlayıp hemen geri geleceğim. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Zengin aşkım, askerde çok dikkatli ol. Seni kaybetmek istemiyorum.
Merak etme aşkım, geri döneceğim. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Ben de seni çok özleyeceğim aşkım. Mua!
Hadi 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 hadi, bırakın öpüşüp koklaşmayı, seri kardeşim hadi. Evet, askerliğin ilk gününe hoş geldiniz askerler.
Hoş bulduk komutanım.
Hoş bulduk komutanım, hoş bulduk. Sağ olun ya. Ulan arkadaşınızla muhabbet mi ediyorsunuz siz? Emredersiniz komutanım diyeceksiniz, emredersiniz. Ulan nereden buldum getirdim ben bunları ya? Allah Allah, iki dangalak.
Emredersiniz komutanım.
Evet, söyleyin bakalım şimdi. Siz niye buradasınız he?
Ne bilelim komutanım, siz getirdiniz ya.
Hey Allah'ım evladım, ben sizi niye getirdim? Patates soymamız için mi komutanım? Hey Allah'ım evladım, o nereden çıktı ya? Patates ne alaka? Ne bileyim komutanım, ben sadece patates soymayı biliyorum. Ondan dedim yani. Silah tutmayı falan bilmiyorum ki. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Komutanım bir şey soracağım.
Sor evladım, sor.
Şu arkada bir tane F-16 vardı. Onun anahtarı nerede ya?
Nerede ki? Hemen şu evin arkasında duran mı?
Aynen komutanım. Onun anahtarı nerede?
Oğlum onun anahtarı bende de ne yapacaksın sen onu?
Süreceğim komutanım ya. Çocukluk hayalim vallahi. Çok istiyorum ben. F-16 sürmek istiyorum.
Vallahi komutanım ben de tank sürmek istiyorum ya. Sizin tankın anahtarı versenize iki tur atıp geleyim.
Hey Allah'ım evladım ya.
Hey Allah'ım evladım, daha silah tutmayı bilmiyoruz diyorsunuz. Geliyorsunuz benden tankın F-16'nın anahtarını istiyorsunuz ya. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Oyun parkına mı geldiniz? Ne park mı lan burası? Geçin çabuk odanıza geçin. Yoksa vallahi elimden bir kaza çıkacak ha.
Emredersiniz komutanım. Hadi gidelim zengin.
Aynen aynen, yoksa bu adam ağzımızı burnumuzu kıracak bizim.
İşte F-16 burada. Onu hemen çalıp gitmem lazım şuradan. Şöyle sessizce geçeyim. Vallahi şu F-16'yı bir çalayım var ya, dünyalar benim olacak benim. Tüm şehri havaya uçuracağım bunun roketleriyle. Binelim bakalım şu bebeğe şimdi. <laughs>
Olamaz zengin. Bu da ne? Birisi F-16'yı kaçırıyor.
Manyak mısın fakir ya? Gir yatağına. Allah Allah, bu saatte kim ne yapacak ya?
Zengin manyak mısın ya? Bu F-16 kötü ellere geçerse var ya her yeri patlatır, şehri patlatır. Şehirde bizim ailelerimiz var, hamile karım var benim. Onların ölmesine izin veremem.
Doğru söylüyorsun kardeşim, doğru söylüyorsun. Hadi gidelim ve onları aklayalım.
İşte şimdi uçağı kaldıracağım ve kaçacağım buradan.
Hop dur, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Tuttum fakir, tuttum, tuttum uçağı.
Ben de tuttum zengin, ben de tuttum.
Aa, ne yapıyorsunuz manyak herifler? Bırakın uçağımı.
Hayır hayır, olamaz, ne oluyor burada, ne oluyor? Hayır gençler, bırakın o uçağı, bırakın. Yoksa patlayacak o, bırakın.
Hayır komutanım, eğer bu giderse şehirde bir sürü insanı öldürür. Bu uçağı bırakamayız, olmaz.
Aynen öyle komutanım. Şehirde bizim ailemiz var. Onlara zarar gelmesine izin veremeyiz. Hayır ya, olamaz gençler, sizi çok özleyeceğim. İkiniz de kahramansınız siz. Olamaz ya, olamaz. Hayır hayır.
Zengin kardeşim, hakkını helal et.
Anneciğim, ben babamı hiç görmedim hayatımda. O nasıl biriydi?
Evet anne ya, ben de hiç görmedim. Benim babam nasıl biriydi? Evladım, sizin babalarınız kahramandı. Evet, bu şehri kurtaran kahramanlar onlar.
Ne yani, benim babam kahraman mıydı?
Ben de büyüyünce onun gibi kahraman olmak istiyorum anne. Vatan sağ olsun evladım, vatan sağ olsun.